Evet arkadaşlar, Bisiklet Parça Satış kanalından hepinize merhabalar. Bugün sizlerle bu hem far hem korna, hepsi ikisi bir arada far ve korna setini inceleyeceğiz. Kutu açılımını yapacağız. Nasıl işlevleri olduğunu göreceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir yıldız tornavidayla burayı sökeceğiz.
Babam ne olmuş?
Evet, bu ışık.
Ne yapıyoruz?
Işığı şimdi bisikletin direksiyonuna takacağız, tamam mı? Sonra pilleri takacağız.
Babam bu ne?
Sıfır olduğu için.
Neden?
Babacığım tornavidayla söküyoruz işte.
Nasıl yanlış oldu?
Evet. Getir pilleri şimdi. Kaç tane pille çalışıyormuş?
İki tane.
3 tane.
Üç tane. Ama neden bu kadar çalışmıyor?
Hı?
Neden bu kadar çalışmıyor?
3 tane ile çalışıyor babacığım. Hı. Evet, bu takılıyken çıkıyor.
Bir yer mi? Bir yer.
Evet, piller. Dur takalım babacığım beraber.
Parça.
Diğeri neredeymiş? Hı, buldum. Evet. Buradaymış.
Parça.
Tam başka yok babacığım. 3 tane dedik ya. Şimdi geri takalım.
Değil mi?
Evet.
Neden?
Burasını da lastik yaptıkları için piller oynama yapmıyor içinde. Güzel bir ayrıntı.
Bu ne?
Profesyonel bir ayrıntı. Şimdi vidayı getir babacığım. Vidayı getir.
Gidelim.
Şimdi güzelce takalım. Evet. Şu an yeterli. Şimdi bir saniye. Şöyle gel babacığım. Burada gösterelim. Sen çok merak ediyorsun nasıl bir şey olduğunu.
Tamam. Baba.
Evet. Farımız bu şekilde. Aslında gündüz bile şöyle gösterelim. Gündüz bile parlak. Bunun gece çekimini de yapacağız.
Bu benim mi baba?
Daha doğrusu loş ışıkta da yapacağız.
Baba benim mi?
Şimdi ışık modlarına bakalım.
Baba benim mi?
Evet, bir parlak, bir düşük, bir de çakarlı modumuz var. Dur bakalım bunu nasıl bağlamışlar. Oo. <laughs> Çok yüksek sesi var gerçekten. Açıkçası. <laughs> Ne oldu? Evet, şu şekilde gidonunuza bağlıyorsunuz. Elastik. Evet. Evet. Bu şekilde. Gerçekten bayağı yüksek bir sesi var. Bu şekilde. Dur babacığım. Basılı tutalım. Basılı tutalım, sesi değişsin.
Hayır.
Olmadı mı? Dur, ışık şiddetine mi ışığa basılı tutacaktık herhalde. Dur.
Ben ama.
Nasıl değişiyormuş? Dur bakalım.
Babama korkuyorum.
Evet. Basılı tutarak şu şekilde değiştirdik.
Baba ben.
Bir daha basılı tut babacığım. Basılı tut. Basılı tut.
Tuttum.
Basılı tut, basılı. Ses çıksın. Bak. Heh, şu an sesi değişti. Evet. Biraz daha. Heh, bir 3 ya da 4 saniye basmanız gerekiyor. Tabii bu belki sen mi basacaksın?
Neye bakacağım?
Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bir hem korna hem far tanıtmış olduk. 3 tane kalem pille çalışıyor. Bu şekilde bizden de temin edebilirsiniz. Dur babacığım. Bizden de temin edebilirsiniz. Başka satıcılardan da alabilirsiniz. Bizden temin ederseniz biz fiyatını vesaire zaten ilanın altına yazıyoruz. Onu da söyleyelim. Instagram üzerinden veya YouTube üzerinden bizle iletişim kurabilirsiniz.
Babamın.
Işık performansımız da bu şekilde.
Müzik.
Gayet tatmin edici bir ışığı var.
Müzik. Baba müzik. Müzik. Baba müzik demiyor mu?
Yaklaşık şu anda 10-15 metresi ötesini gayet güzel aydınlatıyor.
Babam ben.